Hatta babama ilk laf attı, çok komikti. Babamın dövmeleri falan var ya. Abi dedi sen dedi motor falan var galiba. Var dedi babam da öyle alfa alfa. Ya var dedi, kullanıyoruz dedi bir şeyler. İşte Acun abinin ofisine gidilmesi gerekiyor ve aileyle gidiyorsun. Aa. Kimler varmış? Sevgili Alper Rende, Elanur Çabi, Halil İbrahim Göker, Buse Filan ve Kürşat Juan. 2023 kadrosu. Elanur bir haftaya döner. Alper ayıp olmasın bir 3 hafta 4 hafta kalır. <laughs> Buse'yi bilmiyorum. Halil İbrahim vücut falan var, o direnir. Kürşat Juan, Şabi 2 hafta en az orada. Yayını yetişkinlere yönelik mi yaptın abi? Hep öyleydi zaten. Hayır bu şimdi ünlüler mi bu takım? Bu ne bu? Ünlüler burası, gönüllüler yine ayrı mı olacak? Sertaç'ım hoş geldin. Nedir durumlar? Yolunda mı her şey? Sıkıntılar var mı? Fenomenler vs. Ha, fenomenler versus. Mavi takım kırmızı takım olacakmış. Hayırlı uğurlu olsun. Takımlar belli değil. Tamam. Şimdi gelelim videolarımıza. <coughs> Abi sen gitsen kaç gün durursun? Yani ben gidemem arkadaşlar. Bu belle zaten mümkün değil ama benim birçoğunuz biliyorsunuzdur biz. Var mısın yok musun Survivor maceram oldu. Yani anlatmışımdır herhalde. Biliyorsunuz, bilmiyorsanız anlatırım. Ama bu dediğim çok öncesi yani. Abi Lemur video attı, bel yok. Anlattın abi. Anlattım değil mi? Anlatmışımdır illa ki. Anlatmadığım ne kaldı ki? Ama belki eskiler biliyordur yani. Öyle bir mevzu olabilir. Şimdi çaycıya gelelim. Bilmiyoruz ki. Günlerden bir gün, hiç unutmuyorum. Var mısın yok musuna babam beni zorla başvurttu. Tamam mı? O zamanlar üniversitedeyim. Var mısın yok musun hype'lı. Ama hiç öyle bir derdim yok. Öyle bir şey istemiyorum. Babam dedi ki oğlum yürü lan 50 bin 60 bin 100 bin indiriyor millet falan. Tamam dedim, iyi hadi doldurun. Doldurdular, yolladılar. Daha sonrasında beni çağırdılar. Elemeye. Yani daha doğrusu mülakata, eleme demeyeyim. Gittim ulan binlerce insan var. Ne yapacağım lan burada falan filan derken. Üniversitede arkadaşlarım vardı Acun Medya'da çalışan. 24 yaşında mıyım? Hatırlamıyorum yani. 23 yaşında mıyım? Öyle bir şey ya da 25.
Ondan sonra girdik ilk elemeye. İşte ilk başta kalabalık kalabalık alıyorlar. Girdim. Ulan herkes bir ajitasyon peşinde. Biri diyor ki ben balkondan uçtum. Biri diyor ki ben şöyle zorluklar yaşadım. Biri diyor ki ben böyle. Sıra bana geliyor. Ben diyorum ki endüstriyel tasarım okuyorum ya da mezunuyum, hatırlamıyorum tam. Şuyum buyum, hayvanlarla alakam var. Bitiyor. Ulan birinci elemeyi geçtim. İkinci elemeyi geçtim. Üçüncü elemeyi geçtim. Dördüncüye falan geldiğimizde artık şeydi böyle hani bir iki kişi falan alıyorlar. Ama o konsept hala devam. Herhalde öyle bir taktik dönmüş insanlar arasında. Ne kadar kendini acındırırsan o kadar girersin mantığı var. Ulan ben kendimi anlatabilecek bir şey de bulamıyorum yani. Anlatıyorum da belli başlı şeyler. Bir kısmına kadar anlatacağım hikayenin. Ondan sonrası çünkü biraz sıkıntılı. Neyse günün sonunda aradan bir hafta 10 gün geçti, 15 gün geçti. Bu arada benim hep içimden Survivor geçiyor. Ulan Survivor'da ben ne yarışırım ha, işte Survivor'da ev yaparım, hayvanlarla bilmem ne yaparım falan. Hayalim yani, harbiden bir adada yaşamak istiyorum. O zaman da Survivor güzel ama o dönemler. Her neyse en son işte Acun abinin ofisine gidilmesi gerekiyor ve aileyle gidiyorsun. Ben, babam, annem, ben, ablam gittik baba. Alıyorlar sıra sıra işte ya da ikili mi alıyorlar diye hatırlamıyorum. O zamanlar tabii bel fıtığım böyle değil lan. Hiç alakası bile yok. Oturduk. Ulan <laughs> Acun abi şimdi böyle benim CV'ye baktı. Okudu okudu okudu. Tarantulalar, iguanalar, börtü, böcek. Egzantrik egzantrik, egzotik egzotik şeyler. Döndü bana dedi ki ya dedi sen tam survival'lık adamsın. Ne işin var dedi şeyde kutu açmada. Dedim abi benim işime gelir. Yani ben dedim adaya gitmek isterim zaten. <laughs> Derdim o. E tamam dedi, sen dedi Survivor'a seni denetleyelim yani Survivor'ı almak için inceleyelim dedi. Tamam dedim. Sonra orada ablama baktı böyle. Sen var mısın yok musun? Katılmak istemez misin dedi. <laughs> Hatta babama ilk laf attı, çok komikti. Babamın dövmeleri falan var ya. Abi dedi sen dedi motor falan var galiba. Var dedi babam da öyle alfa alfa. Ya var dedi, kullanıyoruz dedi bir şeyler. Dövmeleri de dedi bilmem ne yaptırdık. Değişik bir ortamdı yani. Sonrasında bu iş yalan oldu ama yalan olmasının bir takım sebepleri var. Onları anlatmamışımdır önceden. Şimdi de anlatmayayım, etik olmaz. Böyle ablamın bir rahatsızlığı vardı. Orada böyle bir takım aslında sorunlar çıktı. O sorunlara da benim tepkim biraz böyle fazla oldu. Öyle olunca da herhalde o içeride benim hafif tartıştığım ekipten çalışan biriyle papaz olunca değil mi? Öyle bir şey olmuştu. Anlattım mı bilmiyorum. Sonra ablam da yalan oldu, ben de yalan oldum. Hikaye o. Ya Tuğçe'de ablamda bir rahatsızlık vardı. Ablam benim 2 yıl tüberküloz yaşadı. Verem oldu yani. Belki bilmeyenler vardır. O 2 yıllık verem süreci çok zordu. Bizim aile içinde, Tuğçe içinde. Kızcağız vallahi yani baya baya zorluk yaşadı. Evde de çok büyük zorluklar yaşadık.
Sonra iyileşti ama iyileşince de doktor ona her zaman stresten uzak, işte ne bileyim beslenmesine çok dikkat ettiği ve stressiz bir hayat önerdi. O da yoğun çalışıyordu. Sabah 8 kalkıp akşam 6-7'ye kadar bir ilaç firmasında çalışıyordu. Koşturmacalı bir hayatı vardı. O var mısın yok musuna girme hakkı kazanınca heveslendi ama bir noktada sağlığı müsaade etmedi. Böyle olmayınca da biz bir şekilde doktordan onay almak istedik. Yani sağlık önde geliyor abi. Programı, yarışmayı yani. Biz kafa o. E tabi bu orada öyle algılanmadı bir arkadaş tarafından. Dediler ki ya işte kardeşim böyle olmaz. Hani bak böyle böyle fırsatlar var, bilmemler var. Ya dedik kardeşim bu fırsat meselesi değil. Bu sağlık meselesi. Orada böyle birazcık atıştık. Ondan sonra dağıldık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Atıştıktan sonra vedalaştık. O bak ben Survivor'da olsam benim bütün işim dalmak olur abi. Dalar. Benden yarışma performansı beklemezsin ama adayı doyururum. Adaya çok güzel evler yaparım. Ondan sonracığıma orayı çekip çeviririm. Yok Acun abinin bunlarda haberi bile yoktur ya. Bunlar bir önemli bir problem değildi zaten. Sadece Tuğçe'nin sağlıkla ilgili problemi birazcık orada kurulan bir takım yanlış cümlelerden dolayı şey olmuştu böyle. Yani bireysel bir mevzuydu bu. Acun Medya vs ben değildi yani. <clears throat> Yok ya yok oğlum 24 yaşındayken ben yine böyle sporcu sporcu değildim ki. Yine manyak tipler gidiyor oğlum oraya. Peki bunu duyup alması yok kardeşim, ben şu an yani gitmem öyle bir şeye. Yapamam da zaten yani. Oğlum ben burada yerde tuvalet kağıdı kaldıramıyorum, <laughs> sen bana diyorsun ki Survivor'a git. Bir de hiç kolay bir şey değil arkadaşlar. Dışarıdan kolay gibi gözüküyor ama çok zor bir iş o. Şimdi nereden başlayalım videolara? Mr. Beast'ten mi başlayalım yoksa
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.